Benim adım Marcus Aurelius ve yüzyıllar bizi ayırsa da sizin mücadelelerinizi, kederinizi ve taşıdığınız, kırılması imkansız gibi görünen zincirleri tanıyorum. Benim zamanımda Roma'nın, dünyanın en büyük imparatorluğunun tepesinde oturdum ama çoğu zaman yalnızdım. Görevlerin, çatışmaların ve insan doğasının karmaşıklığının yükü altındaydım. Görevim ve deneyimlerim sayesinde insanların doğasını ve karmaşık ilişkilerin getirdiği yükleri öğrendim. Yüzyıllar geçmiş olsa da insan acısının değişmediğini görüyorum. İsimler ve koşullar farklı olabilir, ancak acımızın özü aynı kalır. Bugün, modern zamanların narsisizm dediği bir konudan bahsedeceğim, ancak benim tanıdığım haliyle bu, bir kendini aldatma ve bağımlılık zehri, ruhun bir hastalığıdır. Bu, zihni esir alan, tıpkı benim dönemimde insanların şan, intikam veya başkalarının ulaşılamaz onayı peşinde koşmaları gibi bir saplantıdır. Ruhunuzu bağlayan, beklentiler ve sahte vaatlerle bir kafes yaratan bir hastalıktır. Meditations olarak bilinen yazılarımda sıkça arzudan, bağlılıktan ve kontrolümüz dışındaki şeylere duyduğumuz özlemin neden olduğu kargaşadan bahsettim. Bu özlem, ruhu kemiren sürekli bir memnuniyetsizlik, bir acı yaratır. Narsisizm ya da hayatınızı ve ruhunuzu tüketen eski bir partnere olan saplantı çok da farklı değildir. Bu, bir yanılsamaya duyulan kalıcı bir bağlılıktır, sizin çözmeniz gerekmeyen bir şeyi çözme ihtiyacıdır. Onların karakterinin karmaşıklığını çözerek, geçmiş acılarını anlayarak, kendi huzursuz ruhunuza huzur getirebileceğinize inanıyorsunuz. Ancak bu, sevgili okuyucu, bir dikkat dağıtıcıdır. Gerçekten önemli olan tek görevden bir sapmadır, kendi gelişiminiz. Onların geçmişini çözme arzusu, acılarına empati kurma ve yaralarını iyileştirme çabası, niyetinde asil olsa da odak noktasında yanlıştır. Enerjiniz içe dönmeli, kendi ruhunuzu beslemeye, kendi zihninizin kalesini güçlendirmeye yönelik olmalıdır. Ancak yanılsamadan kurtulduğunuzda hayatınızı geri kazanmaya, diğerlerinin getirdiği fırtınalara karşı sağlam ve sarsılmaz bir temel inşa etmeye başlayabilirsiniz. İyi bir insanın ne olması gerektiği konusunda daha fazla tartışmayın, birisi olun. Bir zamanlar böyle yazmıştım ve bugün bu sözü mücadelenizde derinden içselleştirmenizi istiyorum.